Seni çok seviyorum ve beni affet. Affetmeni istiyorum. Amin.
Huzur, huzurun gelmesi, savaşın durması. Hadi.
Allah'ımı çok seviyorum. Allah'tan rahmet istiyorum. Allah'tan rahmet dilemek istiyorum ve bu savaşların bitmesini istiyorum.
Sevmek bu kadar güzelse kim bilir sevmeyi yaratan ne kadar güzeldir. Ya Rabbim seni çok seviyorum.
Bu savaşın durdurulmasını istiyorum. Allah'ım sen beni affet.
Ne olursun bizi bağışla. Seni çok seviyoruz. Bizi kötülüklerden koru.
Allah'tan barış, huzur, kardeşlik istiyorum.
Büyüksün Allah'ım, sen büyüksün. Sen ev yanmayanlara çok çok ev var, ev ver. Sen bir sürü eşya ver onlara, yiyecek ver. Sen büyüksün, amin. Ama Allah'ım onlar sen çok büyüksün. Seni sevenler çok. Seni sevmeyen cehennemde yanar inşallah. Seni çok seviyorum. Bitti. Bu kadar tek biliyorum.
Allah'ım yüzüme nasıl güzellik verdiysen kalbime de güzellik ver. Amin. Allah'ım beni salih kullarından eyle. Allah'ım seni çok seviyorum. Amin.
Allah'ım sen bu dünyayı yaratansın. Bize nimet verensin. Bizi Peygamber Efendimizin yolundan ayırma. Bizi bağışla ya Rabbim. Allah'ım seni çok seviyoruz. Amin.
Allah'ım ne olur bu savaşlar bitsin. İnsanlar ölmesin. Bizi Kur'an'ın yolundan ayırma. Bizi iyi insanların yanına koy ya Rabbi. Seni çok seviyoruz ya Rabbi. Amin.
Allah'ım seni çok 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 seviyorum. Sen çok güzelsin. Amin.
Çok seviyorum. Sen ağzımızdan çıkan kelimelerle övülmeyecek kadar güzelsin. Bizi koru, bizi kötülüklerden koru, bizi zalimlerin şerrinden koru ya Rabbi.
Çok çok seviyorum. Ya Rabbi seni çok seviyorum. Amin.
Bu nimetleri verdiğin için sana minnettarız ya Rabbi ve biz seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyorum Allah'ım. Bizi Kabe'ye götür. Peygamberimiz seni de Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Bizi başta, herkesi başta Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Sen güzelsin Allah'ım. Amin. Allah'ım Bize verdiğin hediyeler için çok teşekkür ederim. Allah'ım seni çok seviyorum ya Rabbim, amin. Allah'ım bana şifa ver. Ben Rananur. Allah'ım seni çok çok seviyorum.
Xwedê me ef ke, ez extiyar im. Ez mintiqîmê me ez xwe bîra dikim. Ya Rebî tu me ef kî ya Rebî. Tu min tengê de nehêlî. Ummeta xwe tev dî gaziya ummeta Muhammed kişî were tev zarokê min tev hev ya Rebî. Seriya xwar derx seriya doxîxê. Ya Rebî tu xoca xwe rêberê zarokê min kî ya Rebî. Seriya xwar derx seriya doxîxê. Dostê wan şa ke dijminê wan tila kî ya Rebî. Qapiyê xêrên wan ummeta Muhammed tev dekî veke ya Rebî. Tu arekî vê avekê li vî arê ummeta Muhammed ki vemrîne ya Rebî. Neke Silman kesî tengê de nehêlî ya Rebî. Ummeta xwe gişî ferê bikî ya Rebî. Tu me ef kî ya Rebî. Heta minê çav û gav iman û Kur'an ya Rebî. Min pê bi diyarê qebrê bî ya. Del û celalê xwe.
Ya Rabbi, üzerimizden hakkı zahir ettiğin kullarından eyle.
Ey Kabe'nin Rabbi, ey Medine'nin Rabbi, bütün alemlerden sana hamdolsun, bütün alemlerden sana sonsuz kere şükürler olsun. Seninle geçirdiğimiz her anımıza hamdolsun, sensiz geçirdiğimiz her anımıza yazıklar olsun ve senin bizi bu kadar sevdiğini bilmiyorduk. Bilseydik senden bir anımız bile ayrı olmazdı ya Rab. Bizi affet, bizi mağfiret et.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allah'ım seni çok seviyorum.
Bana kendinden hayat veren Rabbime hamdolsun.
Ya Rabbi bizi merhametinle kuşat, seni çok seviyoruz.
Allah'ım sana ve sevgiye muhtacız.